Miyopi. Miyopi nedir?
Evet. Miyopi aslında hepimizin ortaokul, lise bilgilerimizden bildiği gibi uzağı net görememe.
Hı hı.
Ama miyopi son yıllarda çok yaygınlaştı. Dünya Sağlık Örgütü de bu nedenle miyopi artık ciddi bir halk sağlığı problemi ve salgın olarak niteliyor.
Hı hı.
Avrupa, Amerika toplumlarında %30-40 oranında toplumda miyopi görülüyor. Ama örneğin Çin gibi Asya ülkelerinde miyopi sıklığı toplumun %70-90'ına ulaşmış durumda.
Aa, niye o kadar fazla mesela özellikle orada?
Çok fazla yakın çalışma.
Yakın çalışma, ince iş yine.
Evet, evet. Miyopinin iki nedeni var. Bir tanesi kalıtım.
Hı hı.
Yani ailemizde miyop bireylerin olması ve gözümüzün ön arka çapının yapısal olarak daha uzun olması. Bu kalıtımla ilgili miyopi nedeni. Diğeri de çevresel faktörler. Çevresel faktörlerden de kastettiğimiz, dediğim gibi çok fazla cep telefonu, bilgisayar ve yakına bakarak yaptığımız çalışmalar.
Çalışmalar tetikliyor mu bunları yani? Daha da hızlandırıyor anlamında.
Evet. İkisi de hem miyop olmayan bir çocukta örneğin miyopi oluşmasına yol açıyor, hem de mevcut miyopiyi ilerletiyor.
Hı hı. İlerletiyor. Peki kaç yaşına dek ilerliyor miyopi?
Boyun uzamasına bağlı olarak göz de uzuyor ve miyop göz zaten normalden uzun bir göz.
Hı hı.
O yüzden çocuğun, gencin büyüme hızına göre 18-21 yaşa dek boy uzadıkça, göz uzadıkça miyopi uzuyor.
İlerliyor.
Miyopi artıyor ama bilgisayara çok bakanlarda bu yaşlardan sonra da her yaşta az az miyopinin artabildiğini gözlemliyoruz.
Gözlemlediniz. Peki tedavisi nasıl yapılıyor?
Tabii ki klasik tedavi gözlük, kontak lensler ve lazer tedavisi.
Hı hı.
Gözlük ve kontak lensler geçici çözümler. Miyopiyi tamamen tedavi etmek için çok yaygın olarak kullandığımız tedavi lazer tedavisi.
Tamam, lazerle miyopiyi tedavi ediyoruz. Peki diğer göz bozukluklarında ne gibi tedaviler yapıyorsunuz şu anda?
Diğer göz bozuklukları da hipermetropi ve astigmatizma. Hipermetropi bildiğimiz gibi yakını iyi görememe.
Hı hı.
Ama hipermetropi yüksekse uzağı görmeyi de bozuyor veya yaş 40'a yakınsa bir hipermetrop sadece yakını değil uzağı da net görememeye başlıyor. Astigmat da hem uzak hem yakın görüşümüzü bozuyor. Astigmatlı kişiler özellikle gece araba kullanırken farlarda, ışıklarda çok fazla yayılmalar fark ediyorlar. Bunları da gene lazerle tedavi edebiliyoruz. Yani lazer sadece miyopi değil, hipermetropi ve astigmatizmayı da tedavi ediyor.
Peki. Tedavi ediyor. Lazer tedavisi kimlere yapılabilir, kimlere yapılamaz?
Öncelikle yaş sınırımız var. 18 yaştan önce lazer tedavisi uygulamıyoruz. Ama sadece 18 yaşına gelmek yeterli değil. Son bir yıl içinde numaraların ilerlemediğini de teyit etmek istiyoruz.
Eğer ilerlediyse evet durmuş olmalı.
Durmuş olmalı.
Bir yıl daha bekliyoruz ta ki ilerleme durana kadar.
Durana kadar.
Ayrıca derecelerle ilgili sınırlarımız var. Miyoplarda 8-10 dereceye kadar çıkabiliyoruz lazer tedavisinde. Hipermetroplarda 5-6 dereceye kadar, astigmatlarda yine 5-6 dereceye kadar lazer yapıyoruz. Gözle ilgili aradığımız özellikler var. Biz lazeri gözün en öndeki şeffaf tabaka olan korneaya yapıyoruz. O yüzden korneanın çok sağlıklı olması gerekiyor. Bunu bir takım tetkiklerle araştırıyoruz lazer öncesinde. Hem şeklinin düzgün olması gerekiyor bu korneanın, hem de yeterli kalınlıkta olması gerekiyor.
Peki diyelim ki bu saydığınız kriterlere uygun değil, gözü lazere uygun değil. O zaman nasıl bir tedavi uygulanıyor?
Bir de göze lazere uygun olmayan grup var. Bunlar gebeler, emziren kadınlar, derecesi çok yüksek olanlar, romatizmal hastalıkları olanlar, keratokonus dediğimiz bir gözün korneasının şekil bozukluğu olanlar, gözü çok kuru olanlar, kataraktı olanlar, özellikle kortizon başta olmak üzere bir takım ilaçları kullananlar, bunlara lazer yapamıyoruz. Ama sorun örneğin sadece korneasının ince olmasıysa kişinin, çok ince değil ama hafif ince bir korneaysa, lazerde de bizim kullandığımız yöntemler var. Femtolasik dediğimiz örneğin. Bunu yapmıyoruz da PRK veya no touch dediğimiz başka lazer tekniklerini kullanabiliyoruz. Ama dereceler yüksek olduğu için 8'in onun üzerinde örneğin miyop bir göz olduğu için lazer yapamadıysak bu defa da gözün içine fakik göz içi lens dediğimiz ikinci bir mercek yerleştiriyoruz. Hepimizin içinde şeffaf, kristalin bir lens var. Bu lense hiç dokunmuyoruz. O lensin üzerine ikinci bir lens yerleştirerek lazer yapamadığımız bu yüksek miyop veya hipermetrop gözü mercek ameliyatıyla tedavi edebiliyoruz.
Hı hı. Peki lazer tedavisi mesela nasıl gerçekleşiyor? Hepsi farklı farklı mı? Birbirine benziyor mu?
Hepsi farklı farklı. Günümüzde bizim en çok uyguladığımız yöntem, en köklü teknoloji, güncel yöntem femtolasik.
Hı hı.
Burada bir kapakçık kaldırıyoruz. Bu femtolasiğin bir de kişiye özel uygulama şekli var.
Hı hı.
Aslında her birimizin gözü tıpkı parmak izimiz gibi eşsiz.
Hı hı.
O yüzden her gözde aynı standart tedaviyi yapmak yerine aberrometre denen aletlerle gözde aberrasyon dediğimiz küçük kusurları da saptayabiliyoruz artık günümüzde. Bunları saptadıktan sonra kişiye özel femtolasik yöntemiyle hem hipermetropi, miyopi, astigmatizmayı düzeltiyoruz hem de bu aberrasyonları düzeltiyoruz.